Geri döndün tekrar ve cezan bitti.
Evet.
Burada ilk güreşindi ve başpehlivanlığa ulaştın. Neler söyleyeceksin?
Evet, bir iki üç haftalık bir ayrı kaldık seyirciden. Tekrar aslında dün cumartesi günü Gölmarmara'da ilk çıkacaktık. Tabii Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı talihsiz bir kaza geçirince güreşler iptal oldu.
Evet.
İlk burada çıkmak nasip oldu. Burada gerçekten Kabulbaba güreşleri, buradaki köy insanları hepsi kendi emekleriyle hiçbir belediyeden, hiçbir yerden, bir sponsordan destek olmadan kendileri odun keserek,
Okan, seni de alalım.
tarım yaparak burada güreşçilerin güreşin masrafını çıkarıyorlar bu sene. Gerçekten çok etkilendim bundan. Burada da Kabulbaba bir belediye yapıyor burada. Çok güzel bir atmosfer vardı. Seyirci çok güzeldi. Güzel güreşler oldu. O Okan kardeşimiz de başa yeni çıktı. Onunla da ilk mücadelemiz oldu. Kendi böyle köyünde, memleketinde yapmış olduk. Çok güzel geçti güreşler. Herkese teşekkürler sunuyorum.
Evet, tabii artık Kırkpınar yolunda önümüzde çok uzun bir zaman yok ama sen sezona geçen seneki sakatlığından dolayı iyi girmiştin.
Evet. Evet.
Bununla da ilgili birkaç cümle alalım.
Ya evet, çok ciddi bir sakatlık geçirdim geçen sene.
Evet.
Yani gerçekten çoğu kişinin hani spor hayatını bitirebilecek tarzda bir şey. Allah'a çok şükür ameliyat da çok iyi geçti. Fizik tedavi de iyi geçti. Aynı kaldığım yerden devam etmeye çalışıyorum. Bir iki üç haftalık ara verdik ama o bizi Allah'ın izniyle etkilemezsin. Önümüzde Kırkpınar'a kadar bayağı güreşler var. Oralarda antrenmanımız olur. En iyi şekilde Kırkpınar'a hazırlanıp Kırkpınar'da kemer almak hedefim Allah'ın izniyle.
Evet.